Yapılan titiz çalışmalar sonucunda Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Uğur İbrahim Altay Bey'in destekleriyle ortaya çıkarılan projeleri gururla hayata geçiriyoruz. Desteklerini eksik etmeyen ve her daim şehrimizin yanında olan Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Uğur İbrahim Altay Bey'e şahsım ve hemşehrilerim adına teşekkür ediyorum.
Bu modern hizmet binasının ilçemize kazandırılmasında, tefrişatında, hizmete açılmasında Tarım Orman Bakanlığımız, Valiliğimiz, bu binanın inşaatının ve teslimini gerçekleştiren Büyükşehir Belediye Başkanlığımız, araziyi tahsis eden belediyemiz, İl Tarım ve Orman Müdürlüğümüz ile emeği geçen tüm kamu kurum ve kuruluşlarına şükranlarımı sunuyor.
Konya Büyükşehir Belediyesi olarak görev aldığımız günden itibaren ilçelerimizin altyapı ve üst yapı standartlarını yükseltmek için çalışıyoruz, çaba sarf ediyoruz, gayret ediyoruz. 2018 yılından bugüne kadar Ilgın'a yapmış olduğumuz işlerin toplam bedeli güncel fiyatlarla yaklaşık 730 milyon lira. Bunların tamamı sizlere hizmet olarak dönmüş oldu. Bugün de Ilgın tarım ilçelerimizden birisi İlçe Tarım Müdürlüğümüzün binasının resmi açılışını gerçekleştirmiş oluyoruz. Tüm bu hizmetlerimizin Ilgın'ımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Artık 14 Mayıs'a sayılı günler kaldı. İnşallah Ilgın bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bu seçimlerde de sandıklarda en yüksek desteği verecektir. Buna inanıyoruz. Biz de sizlerden aldığımız desteğin hakkını vermek için gece gündüz demeden çalıştık, gayret ettik. Bütün eksikleri çözmüş değiliz ama her yıl bir eksiği tamamlayarak, her yıl sorunların bir kısmını çözerek Ilgın'ı Konya'mızın en önemli ilçelerinden birisi yapmak için çaba sarf ediyoruz. Sizler bizlere destek olduğunuz sürece biz ülkemizi büyük ve güçlü bir ülke yapmak adına gece gündüz çalışacağız, gayret edeceğiz. Türkiye artık sadece bölgesinde güçlü bir ülke değil, dünyanın en güçlü ülkelerinden birisi olacak. Bundan hiç şüphemiz yok.
Şehirlerimize gidiyoruz, beldelerimize gidiyoruz, yerleşim yerlerimize gidiyoruz. Kadrolarımızın bizim hizmet kervanımızın dışında hizmet götüren herhangi bir topluluk var mı? Yok, onu göremiyoruz.
Hamdolsun biz eserlerimizle konuşuyoruz. Yaptıklarımızı anlatıyoruz. Bundan sonra yapacaklarımızın teminatı olarak bu eserleri ortaya koyuyoruz. Açılışını yapmakta olduğumuz bu İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü binamızın ilçemiz adına hayırlı hizmetlere vesile olmasını diliyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımızı özellikle tebrik ediyorum.
Lillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Ya Allah, Bismillah.
Yeni dönemde nasılsınız, iyi misiniz?
Kolay gelsin. Hayırlı bayramlar. Çalışıyor musunuz? Aramıyor musunuz?
Küçükken tanıdık,
Öyle mi? Güreşçilik de mi var?
O güreşçi.
Eski belediyeciymiş zaten Uğur Bey.
Şöyle başkanım, güreşçi Ilgın'daki arkadaşlar yıkıyorum. Yozgat'tan Ahmet Sarp geldi.
Çalışıyoruz. Nasıl işlerimiz? Allah namerde muhtaç etmesin.
Merhaba.
Pardon, kusura bakma başkan ya.
Estağfurullah. Oranın müdürü benim ya.
Doğru onu. Tamam.
Estağfurullah.
Hayır. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Sayın Vekilim hoş geldin. Başkan diyeceksin, dilimiz öyle alışık da.
Bizim hala başkanımız.
Kolay gelsin. İyi misin? Kolay gelsin. Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı bayramlar şimdiden.
İş başında.
Hayırlı başkanımızı ziyaret ediyoruz.
Allah razı olsun.
Biraz vekilimle birlikte ziyaret ediyoruz başkanımızı.
Bir yılda kaç kişiye eğitim veriyoruz?
Sadece Kur'an-ı Kerim olarak değil.
Maşallah. Ne söylüyordunuz? Şarkı mı söylüyordunuz?
Evet.
Senin adın ne?
Buyur abi sana
Asya.
Eksik var mı? Bunlar da bizim komiklerde yapıyorlar başkanım.
Öyle mi?
Gidenler vardı ama keşke gitmeselerdi çocuklar.
Ne güzel, ne güzel.
Yani küçük bir sene yaş grubumuz
Uğur Böceği. Açalım mı? Ver ben açayım.
3 yaş var, 5 yaş var, 6 yaş var.
Açar mısın?
Hani ben de ona göre eğitim vermeye çalışıyorum.
Bunun arkası şeyli yalnız.
Hani boş durmasınlar hani elimden geldiği kadar benim herkes.
Altı dur, altını açalım.
İlçe Koordinatörüm, Şehit Aileleri Başkanım, Gençlik Kolları, Kadın Kolları Başkanlarım, değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz.
Daha da kıymet kazanacak. Allah hepinizden razı olsun. Cenab-ı Hak utandırmasın. Teşkilat çalışmaları.
En iyi sonucu Ilgın'da alırız. Kent meydanı dedikodusu var ama merak etmeyin, takip ediyoruz. Kurul süreci tamamlanmak üzere.